Öğrencilerinin taleplerini gözeterek onlarla bir arada olmaya özen gösteren Ankara Üniversitesi'nde Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından Güneş Meydanı'nda düzenlenen etkinlikle birlikte yeni döneme coşkulu bir başlangıç yapıldı. Yeni Döneme Merhaba şenliğine katılan Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, şenlik alanındaki standları ziyaret ederek öğrencilerle sohbet etti. Programda bir konuşma yapan Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin köklü tarihi ve çok önemli mensuplarının yanı sıra öğrencileriyle de gurur duyan bir üniversite olduğunu söyledi. Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'nin en gözde fakültelerine sahip bir üniversite olduğuna dikkat çeken Ünüvar, öğrencilere seslenerek sizi ülkemizin hatta insanlığın geleceği olarak görüyoruz dedi.
Ankara Üniversitesi'nin öğrencileri bizim için çok özel. Ama Ankara Üniversitesi'nin kendisi özel. Ankara Üniversitesi bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün bizzat mecliste yaptığı bir konuşmayla kurduğu bir üniversitedir.
Öğrenci toplulukları tarafından açılan standları ziyaret eden ve topluluklar hakkında bilgiler alan Rektör Ünüvar, öğrencilere döner ikramında bulundu. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından açılan narkotim ve terörle mücadele standlarının da önemine vurgu yapan Ünüvar, öğrencilerle sohbet ederek onlarla anı fotoğrafı çektirdi.